Merhaba arkadaşlar, şu anda Tokat'ın Almus ilçesindeyiz ve Sinan'ın Arife teyzeyi götürdüğü patika yoldayız arkadaşlar. Şu an patika yoldan yavaş yavaş yürüyoruz ve o çok bahsedilen meşhur çalının dibine geldik ve o çalıyı sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi şöyle inelim arkadaşlar, buraya gelmesi inanın çok zahmetli. Her an her şey olabilir. Çok tehlikeli ve yerler kaygan. Biz size bunları göstermek için buraya geldik ve burada incelemeler yapıyoruz. Ekibimiz biraz daha aşağıda. Onlar buraya tam gelemediler. Şimdi o çalı bu çalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalı bu. Ve bu çalının az aşağısında Sinan'ın yaktığı kıyafetler bulundu. Ve bunun üst tarafında da bir tane mağara var. Mağaranın içi islerle dolu. Bunu zaten video atmıştım. Videolarıma bakarak izleyebilirsiniz. Şimdi burada kıyafetler şu aşağı taraftalar. Biz buraya çıktık ve incelemelerimizi yaptık. Herhangi bir şey bulamadık. Arife teyzeden bir iz yok şimdilik ama inşallah bulacağız. Siz de yeni videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.